Ben Fenerbahçeliyim. Galatasaraylı olmak istiyorum.
Abi Icardi hareketi yapalım.
Icardi, Icardi, Icardi.
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray diyelim.
Galatasaray, Galatasaray, Galatasaray.
Evet tamam. Şimdi Galatasaraylı oldunuz. Nasıl bir duygu?
Abicim hayatımda böyle güzel bir duygu yaşamamıştım. Keşke daha önce Galatasaraylı olsaydım.
Evet.
Evimde televizyonum gitti, ufum gitti. Kırılmadık hiçbir şey kalmadı. Bir kalbimiz de onda sen kırdın zaten. Ben bu saatten sonra Fenerbahçeli falan değilim. Ah, bundan sonra Fenerbahçe'de tutmuyorum. Beni bu hale düşüren Ali Koç'tan hakkım ona zehir zıkkım olsun.
Yangın yerinde buralarda yok şikayet. Gel.